Atiye Hanım'ı candan sever yurtbaşı.
Lan şu ilediyeni oynaman.
Panter dede!
Kim bu lan?
Vay Panter dede! Kime diyor?
Lan bu kim bu çocuk la be? Lan bir uyuyayım dedim şuraya.
Panter dede kalksana.
Kim oğlum o?
Panter dede benim ya, Mustafa.
Lan oğlum Mustafa, seni ben bugün bir döveceğim, bir zopatacağım sana bugün. Oğlum azıcık uyuvereyim şuraya dedim lan. Ne oldu?
Kadın ben var ya, kadın gel.
Lan oğlum. Ne yığmış la benim üstüme be? Aletini de buraya bırakmış, görüyor musun sen? Lan şu kız çocuğu da güzel söylüyor. Oğlum Mustafa, ne olmuş kadın gene?
Panter dede. Pancar sökmüş de onu çuvalı şeye koyacaklarmış. Bu sıkı sıktıkları yere. Sana bağırıyorlar. Gel ikimiz yapalım.
Lan oğlum bir uyutmayan adamı be.
Ya gündüz uyunu mu?
Lan oğlum davardan geldim ben. Azıcık şöyle uyudum mudun. Uzanıvermişim, baktı da kadın gen kocuğu neyi koymuş. Ya yarınım da biraz üşümüş evladım. Şu televizyonun sesini kıs be. Ha tamam, o kadar iyi. Oh, lan bu arkadaş biz bu elektriği de koymamış yere, görüyor musun sen? Ah, kalkalım be. Bu kocuk benim mi lan? Böyle yattıydım. Koca bunu üstüme örtmüş Allah'ım. Neyse geliyorum ben, hadi bakayım. Görüyorum iş bana düştü yine. Yok canım, bu gençlerin iş yok canım size.
İndik bir takaya.
Hadi bismillah. Fena güzel söylüyor. Yattıydım, koynak moynak dağıldı efendim bizim bak hele.
Kalkayım da kıvraklanayım be. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, şu adentimi de bir yere koyalım. Lan Mustafa. Bu çocuğa ben bir zop atacağım böyle mi? Ne oldu bilmiyorum. Yok emmilerine bağırmıyorlar da uyuyan adamı rahatsız ettiler. Görüyor musun? Pantera koyuna şort, komüşe şort. Bu yaşta oğlum 90 küsur yaşındayım ben. Ya. Lan şu karartı ne orada? Ha, benim postalımış.